Dinliyorum seni tabii. Çok büyük bir inanç var, çok büyük bir aşk var meselenin içinde, istek var, kendini bilme hali var ve böyle her aslında anını ve duygunu da çok kapsayan ve dürüstlükle ifade eden bir halin var.
Evet.
Gençsin, güzelsin. Üzmediler mi seni?
<laughs>
6 sene boyunca bu dürüstlük, bu kendini bilmeler çok sevilen ve sarıp sarmalanacak bir tavır değil sektörde bu iş, bu hal.
Çok üzdüler beni. <chuckles> Gerçekten öyle. Evet. Ben çok çok direkt bir insanımdır. Yani,
Evet. Kavgan bol olmuştur ve çok kalbin kırılmıştır diye düşünüyorum.
evet, gerçekten öyle oldu. Çünkü başka bir şekle girmek benim için çok kolay olmuyor. Anlamıyorum da zaten. Yani kavrasam hemen olur, okey ama hemen kabul edemiyorum. Kabul etmem lazım, ikna olmam lazım.
Evet.
Onun zorluğunu çok yaşadım. Bir de dediğim gibi yetişme tarzım, yetiştiğim yer İstanbul'a ve bu sektöre o kadar uzak ki.
Çok, çok.
Nasıl yaparım ben bunu bilmiyorum falan noktasına geldim. Hani gerçekten var olabilecek miyim, yani durabilecek miyim? Durdum çok istekli olduğum için galiba ve göğüs germek oldu ama benim için bu alışmak değil.
Kırıldığın yerden nasıl çıkıyorsun? Yani gençler için bu önemlidir ya ve seni çok sevenlerin şu anda bizi izlediğini düşünüyorum. Her ne kadar 30'la barışmamış olsan da aslında gençsin daha yani. Öyle bir duyguya girmek için çok erken bence.
<chuckles>
46 yaşımdan konuşuyorum sana.
Wow, tamam.
Dolayısıyla çok erken. 30 yaş çok keyifli bir yaş. Bir kere yapacaklar listesinin hiçbir önemi olmayan, aslında 30'dan sonra gerçekten bütün arzular, bütün istekler, bütün gerçek şanslar. Çünkü değerlendirmeyi bileceksin artık.
Evet.
Ve 30 yaşa kadar biriktirdiklerin ve artık üretmek. Belki yazmaya başlayacaksın, bilmiyorum yani öyle bir şey 30 yaş. 40 yaşta başka bir leziz ama daha böyle gözdağı verdiğin bir yaş yani artık 40 üstü. Artık restlerin çekildiği ve sınırların netleştirildiği biraz sert bir yaş. 50'yi bilmiyorum, daha 4 sene var, onu sana sonra 4 sene sonra söyleyeceğim ama 30 çok tatlı ve çok güzel bir yaş. O yüzden bunu merak ediyorum. Çünkü sanırım aşık olduğunda da çok dürüst bir kızsın sen.
Evet.
Ve böyle hani bütün kartlar açık olmayı seviyorsun.
Tabii, tabii.
Bilmiyorum karşılığını buluyor musun ama en azından kendini ortaya koyma cesaretinde olan genç kızlar için nasıl bir şey anlatmak istersin? Kalp kırıklığını nasıl tedavi ediyorsun? Eskiden mutsuz olduğunun gerçekliğini nasıl kabul ettin 30 yaşında? Ben 37 yaşımda bunları öğrendim. Merak ettim.
Yani şöyle aslında, evet, direkt olmanın çok büyük dezavantajları var. Bazen Ben sosyal nezaketten de çok hoşlanan biri değilim ama maalesef sosyal varlıklarız ve yapılması gerekiyor. Hele ki bizim ülkemizde bu fazlasıyla yapılır ya, gereksiz bir fazlalıkla kendi isteğini bir kenara koyup.
Yani gerçekten uzak bir şey diyorsun değil mi o sosyal nezakete?
Evet, yani birilerine ayıp olmasın diye yapılan şeyler.
Hayır diyememe hali. Tamam.
Evet. Yani başka başka normların sürekli kendi isteklerinden ve doğrularının önüne geçmesi durumu. Ben çok öyle değilim. Yani bencilce de yaşamıyorum. Bu o da demek değil ama kendi ne istediğimi biliyorum. Başkasına saygı duyarak kendime bir yol çizmeye çalışıyorum. Bu direktlikte yani özel hayatta, romantik ilişkilerde ya da arkadaşlık ilişkilerimde de bu kadar direkt olduğumda zannediliyor ki çok kaybediyorum. Aslında sahici olanı kazanıyorum. Yani gerçekten nicelik ve nitelik olarak baktığımızda nicelikten çok kaybediyorum belki. Çok insan kaybediyor olabilirim ya da insanları hayatıma sokamıyor olabilirim.
Hı hı.
Çünkü itici geliyor olabilir benim bu tavrım. Ama en azından nitelikli şeyler barındırmış oluyorum hayatımda. Beni nasılsam öyle görüyor herkes ve karşımdakinden de bunu bekliyorum. Bunu bulamadığımda hemen uzaklaşıyorum oradan. Ama ne olursa olsun ben çok açık olmanın arkasındayım. Yani bunun çok birçok şeyi yitirmeme sebep olduğunu bilsem de en azından içim rahat. Ben ne istediğimi, ne hissettiğimi doğrudan söyledim. Karşıdakinde ne uyandırdığı artık onunla alakalı bir durum.
Evet.
Yani ortak bir şey çıkmıyorsa ortaya günün sonunda, bir ilişki oluşamıyorsa da oluşamayacakmış ki ben çünkü baştan mış gibi davranırsam sonunda olacak o.
Evet, oldurmak için mış gibi davranmaktansa olduğu gibi.
Yani ortada olacak. Baştan görelim, olmuyorsa olmasın.
Evet. Yeni projeler var mı Aydınlık Evler dışında?
Yine de Aydınlık Evler dışında net olan bir şey yok söyleyebileceğim.
Tamam.
Ama var yani televizyonu çok ilk defa bu kadar ara verdim. Girdiğimden beri bu çok güzel bir şey ama çok yorulmuşum. Hiç ara vermeden, ara vermeden hep de televizyonda devam ettim. Bu sefer böyle belki dijital, belki sinema dedim ama televizyonu öyle özlüyorum ki.
Ya.
Yani o büyük yoğun tempo, ben o insanım ya. Beni <laughs> sabahtan akşama kadar çalıştırsınlar yani. Evet.
Gerçekten mi? Tamam, demek ki yakın bir zamanda bir televizyon projesine hazırım diyorsun, şahane.
Yakın zaman. Evet, artık hazırım, dinlendim, tamam.
Sana ayırdığım bir defter sayfası var.
Allah.
Edebiyatçı kimliğinle birkaç satır yazmanı rica.
<laughs> Beklenti yükseltmeyin.
Yo yo, hiç yükseltmiyorum.
<chuckles>
Burada kurtarıcı kim oldu? Ailenin hangi ferdi oldu? Seni hayata tutunmanı sağlayan ve sevgi var dedirten?
Bence kendim.
Sen kendi kendine mi çıktın orada?
<chuckles> Yani aram iyidir annemle babamla, yani bir sorunumuz yok ama çok Beni dert ettikleri bir noktada değildim hiçbir zaman.
Ha.
O yüzden ben daha böyle ailenin en gözlemcisi vaziyetindeydim ve arabulucu bir taraftan da. Ortanca çocuk olmanın verdiği bir şey de vardı galiba ve çocukken de çok olgundum. Çok sakin, dingin, ne istediğini bilen falan hani böyle şimdi gıcık olduğum çocuk tipleri. Hayır ya, çocukluğunu çocukluk gibi yaşa işte ama hiç öyle değildim. Akıl danışılan insandım neredeyse yani, büyük büyük. Hep arkadaşlarım kendimden büyüktü.
Biraz sıkıcı yani.
Evet, evet.
Evet. Şimdi ne yapıyor içindeki çocuk?
Onu şimdi tekrar hayata döndürmeye çalışıyorum. Yani onun çoktan vazgeçtiğini fark ettim ve bu pandemiyle ben bunları aymaya başladım.
Evet.
Biraz daha böyle çekildik her şeyden, bütün o telaştan kurtulduk falan ya. Aa dedim, ben bırakmışım onu orada ve şeyi çok yaptığım bir şeydir böyle çocukluğumla konuşmak. 3-4 yaşlarımdaki bir imaj var gözümde, bir halim. O hep böyle bir gelir bir şey söyler, ben ona bir şey söylerim. O kadar ona hesap veriyorum ki mesela, yani merak etme yaptım işte, ya olsun ben yani onunla çok konuşurum.
Aa.
Enteresan böyle yıllar yılı böyle bir alışkanlığım var. Ve o yüzden hani besleyen de kendim oldum diyorum. O bir başkasıymış gibi gelir bana çocukluğum. Ama işte kendi kendime herhalde. O zamanki duygularım, şimdiki duygularım harman edip tatlı bir şey çıkarmaya çalışıyorum <laughs> ortaya.
Ne kadar güzel ama bütününde mutlu ve huzurlu görünüyorsun. Öyle misin genel olarak?
Mutluyum, evet.
Evet.
Huzursuzluğum tamamen kendimle alakalı. Ben böyle kendime evet küçük küçük şeyler bulmayı çok severim.
Kendini yiyorsun.
Herhalde büyük dertleri görmezden gelme çabası mı ya da
Bir dönem de olabilir. Ben de son dönemlerde biraz şeyim böyle hani hep bir içimde bir huzursuzluk, içimde bir hani kötü hisler. Ben de mesela bütününde her şey iyi ama böyle içimde bir kıyıl kıyıl bir şey var. Seninki de bir dönem mi? Yoksa genel ruh halin mi bu?
dönem dönem artan <laughs> ama aslında genel olan bir ruh hali bence. Ben böyleyim. Yani bunu kabul ettim, böyle daha rahat ettim kabul edince. Ben de böyleyim <laughs> yani ne yapayım?
Değil mi? Evet, ben buyum yani demek.
Çok özendiğim insanlar var da öyle olamayacağım yani.
Evet, olamıyor insan bazen.
Evet, ne yapayım?
Olduğu kadar değil mi?
<laughs>
Peki sonra ne oldu? Eski Foça'dan yol nereye götürdü seni?
Sonra Eskişehir'e gittim üniversite için. Karşılaştırmalı edebiyat okudum.
Müthiş bir şey.
Evet, çok yeni bir bölümdü zaten. O ilk mezunlarından, yani ikinci mezunları filanız galiba biz.
Bile isteye mi gittin oraya?
Evet, evet, evet. Yani tek tercih, tek tercih hakkıyla gittim.
Neden o bölüm?
Çünkü oyunculuğu ben istiyordum ama hiçbir yönlendiren olmadı. Yani maalesef ve dediğim gibi hani çok benimle dert edinecekleri bir noktada da değildik.
Tabii.
Ben de o kadarını yapamadım. Aklım Şimdiki kadar ulaşılabilir değildi hiçbir şey.
Normal. Tabii ki.
İşte sınavları böyle hazırlanılır, böyle gidilir, bir şey bir şey. Çok küçük bir yerdeyiz zaten falan. Yabancı dil okuyordum lisede. Dedim ki ben en iyisi, şimdi yabancı dilde tercihler çok kısıtlı oluyor. Tercüman olmak istemiyorum, öğretmen olmak istemiyorum. Ya bunda bir baktım işte sinema var, tiyatro var, disiplinler arası bir şey var orada. Karşılaştırmalı edebiyat çok kapsamlı bir bölümdü.
Müthiş.
Dedim tamam ben buna gideyim. Burada böyle kendimi geliştireyim, bir şeyler yapayım. Ondan sonra da artık üniversite bittikten sonra Sinem, tamam üniversite bittikten sonra hemen. Zaten o hafta aldım çantamı İstanbul'a geldim hemen.
Üniversitede nasıl bir kız çıktı senden?
Çok sosyal bir insan çıktı içimden. Yani en sosyal dönemimde herhalde. Çok güzeldi. Eskişehir'i çok seviyorum. Oradaki çok ve çok güzel bir aile edindim orada kendime.
Tam öğrenci şehri değil mi? Müthiş.
Yani ev arkadaşım, kardeşim gibidir hala. Güzel bir böyle yaşam alanı oluşturdum. Çok işte dernek vesaire çok fazla aktiftim öyle şeylerde. Bayılıyorum zaten hep beraber bir şey yapalım, hep beraber olsun.
Mucize Doktor'da oynadığın karakterin bir özelliğini aslında üniversite zamanı bu söylediğin sosyal sorumluluklara bağlamışsın. Çok ilgimi çekti.
Evet.
Otizmli çocuklarla çalışmışsın.
Evet.
Nereden geldi aklına bu? Onu çok merak ediyorum.
Üye olduğum bir derneğin aslında aracılığıyla, yani bizim kendi içimizde kendimiz projelerimizi geliştirip devam ediyorduk. Yani biz yapıyorduk zaten bunu da.
Tamam.
Oturduğum evin çok yakınında Down sendromluların olduğu kafeler olur ya, o kafe vardı, Down Cafe ve biz oraya çok giderdik.
Evet, Down Cafe. Evet.
İşte kahve içmek için falan. Sonra otizmli arkadaşlarımız da geliyordu. Bizim yaş grubumuz daha büyükler, daha küçükler. Belli günlerde belli derneklerin işte gönüllüleri onlarla etkinlikler yapıyorlarmış ve çok iyi geliyormuş ama zamanla bunu seyretmişler ve yapmamışlar. Bundan falan bahsettiler. Dedi ki biz yapalım o zaman, yani zaten evimizin dibi.
Evet.
Bunu hatta resmiyete döksek de olur, dökmesek de. Geldiğimizde biz çağıralım, beraber yapalım bir şeyler.
Evet.
Böyle böyle her hafta olmaya başladı bu. Gidiyorduk birlikte işte kimin ilgi alanı neyse, zaten yapabildiğimiz bir şey yoktu.
Müthiş.
Ben de uzman değilim ama hani bir şey öğretmek değil.
Gönül birliği aslında bu biraz.
Evet evet, birlikte vakit geçiriyorduk.
Arkadaşlık.